Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik, eksik olmasın. Yolda kalmışlara, hastane köşelerinde şifa bekleyenlere, darda kalmışlara Allah yardımcı, yardımcı olsun inşallah. Temiz ağızla yaptığımız dualar inşallah kabul olur. Birbirine dua yapalım arkadaşlar. Müslümanın silahı duadır. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün bu sarı papatya oyayı anlatacağım size arkadaşlar. Evet, başlayayım. Önce altına zürafa gitmişim arka, gittim arkadaşlar. Daha önce, daha sonra da yeşilini e, yaptım. Daha sonra sarısını devam ettim arkadaşlar. İplerimde bir sarı bir yeşil, e, çizmelinin yeşil ip, e, çizmelinin ince ipidir arkadaşlar. Elimden de düşürttüm. Şöyle göstereyim. İnce ipini kullanıyorum arkadaşlar. Oyaları daha güzel oluyor. Evet, şimdi anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, şu araya yedi tane e, kutucuk yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bir normal örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, şu sarı ipimi çıkarayım burada. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şuraya kapatıyorum. Dışarıda da mükemmel bir rahmet yağıyor arkadaşlar. Evet. bir, iki, üç ve dört tane çekiyorum. Şu kutucuğa kapatıyorum arkadaşlar. Yuvayı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını sarmadan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört tane çekiyorum. Başını sarmadan kapatıyorum. Bakayım kaç tane? altı tane herhalde olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak yuvaları. bir, iki, üç, dört tane. bir, iki, üç, dört tane. Kaç tane yaptık? bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz arkadaşlar. Bir örüm, örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane dördüncü örümceğe kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir, birinci zürafayı kapatıyorum. bir, iki, üç. Buraya yedi tane yedi tane yapıyorum sık iğne arkadaşlar. Şöyle burada bırakayım. Sarı ile devam edelim.
iki altı zincir buraya çekiyordum. Kapatıyorum arkadaşlar. E, görüntüden çektim herhalde. Bir orta boy örümcek yapıyorum. Tam ortasına kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar bir örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki kere başına sarıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki kere sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aşağı kapatıyorum arkadaşlar. Böyle bir pipirik bir yaprak oluşturduk. İkinci yaprağı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kere başına sarıyorum. üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aşağı kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ah, yanlış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş pipirini yapmadık. Yanlış oldu birazcık.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz, aşağı kapatıyoruz. dört pipirik yaptık. iki pipirik daha yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar videomu sonuna kadar seyredersiniz inşallah. Mesajlarınızı da atarsınız. Yorumlarınızı yazarsınız arkadaşlar. En az iki dakika seyredip yorumlarınızı öyle yapın. Yoksa yorumlarınız düşmüyor şeyime. E, yorum, yorumlar düşmüyor, görmüyorum. Göremiyorum yorumlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bir pipirik yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarafın sık sık iğnesini yapmadığım için örümcekten aşağı inemiyorum. Burada bırakıyoruz beraber yaptığımız gülle şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle düzelteyim. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşta kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.